Bakayım. Zoom yap. Zoom mu bu ya? Böyle zoom mu olur? Bırak Allah aşkına. Hah. Hazır mısın Ahmet?
Ene mi Ahmet? Ene Sait Sait. Ben bilmiyorum sizin dilleri.
Engeli Deyus ibn Deyus. Ben biliyor senin dilli. Ne bu? Ha? Bu ne? Devamlılık gitmiş, kafa bitmiş. Asistanlar uyuyor mu? Asistanlar!
Hocam bir sakin ya. Allah Allah. Aynı peruk işte içine yazdım ben Ahmet diye. Devamlılık sağlam, rahat ol.
Ya peruk ne ya? Peruktan bahseden kim? Ahmet. Ben senin işkembenden bahsediyorum. Cinsiyeti belli oldu mu çocuğun? Bu göbek ne oğlum? Ne bu göbek?
Ne göbeği be? Göbek bebek yok.
Biz adaya düştünüz, aç kaldınız, susuz kaldınız dedikçe siz semirdikçe semiriyorsunuz. Ben dedim ama bölüm yayınlanmadan parayı ödemeyelim dedim. Ne oldu? Rakı meze, rakı meze, göbekler oldu füze.
Hocam ayıp oluyor ama ha. Göbek falan yok. Varsa gaz vardır. Bende bir şey yok. Fit bir vücudum var.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Getirin.
O ne ya? Korse mi o?
Sakin ol. Easy, easy.
Hakkı Bey. Ben korse falan takamam. Duyarlarsa rezil olurum.
Ulan yoksa kanalın kastettiği sen miydin ha? Çıkarsınlar o şişkoyu dedikleri sen miydin lan Ahmet?
Yok artık. Ne şişkosu be? Sür beni sahaya Zonguldaklı verem şair olur bu vücuttan be. Yanlış olmasın Hakkı Bey.
Ulan Kıvanç'a laf mı çakıyorsun sen? Onda baklava var. Sende hanım göbeği. Takın korseyi.
Takmam ulan.
Takacaksın.
Takmam.
Takacaksın lan.
Ahmet Kural'ım ben. Bir dünya markasıyım, takmam.
Bu mu ver bana olur? Bu mu ver? Ha, sakin ol Ahmet. Oynatmam seni o göbekte.
Takmayacağım.
Takacaksın. Çevresini sarın. Saldırın! Saldırın! Easy Ahmet. Ahmet dur, canın acımayacak. Sakin.
Takmam.
Sakin, easy. Korseyi ver bana. Korseyi ver. Hilal, Hilal! O göbekte oynatmam. Tutun! Yatırın! Yatırın! Derdest edin! Çökün tepesine! Çökün! Yatırın!
Sakin ol Ahmet abi, sakin ol, acımayacağız.
Hayır! Mikrofona konuş Ahmet! Mikrofona! Takın korseyi! Takın! Takın! Takın!
Takmam.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar